Herkese yeni selam arkadaşlar, ben Rexay.
Başka.
Bugün arkadaşlar şu var ya, şu çocuk bak, önümdeki çocuk Ege. Egemen sen misin?
Egermen benim, Egemen o. İki tane bilgisayarım yok benim.
Ha. O da doğru, ben onu düşündüm. Şu Fearless var ya, iki saattir videoyu bekliyor. Evet video diyeyim de içi rahatlasın. Bak şimdi çocuğu. Bak nasıl rahatlayacak abi. Bu arada Excel'ne burada. Excel'ne selam olsun. Oo. <laughs> Gördün mü, iki saattir çocuk beni bekliyor. Arkadaşlar bugün Capex Network'teyiz. Capex Network nedir? Hemen onu söyleyeyim. Moderatör yazdı. Rexay geleyim mi ben de? Bunun oku ne lan? Ses çıkaran ok. Ee, arkadaşlar şimdi Capex Network, Box Mining ve Skyblock olarak bugün Box Mining'deyiz. İlk önce bir Box Mining'i bir gezelim. Tabii ki abinizin fly'ı var. Tabii sizin olmayacak. Aa, oğlum benim şeyim açık.
Vardır benim de vardır.
P V P'm açık.
Yokmuş.
Evet. Rehber beni öldürdü. Tamam. Ee, Maraz. E sporcu musun? Vurmayanı öldürdüm. Maraz büyük ihtimal arkadaşlar yeni rehber olmuş arkadaş. <laughs> Şimdi hemen etrafı gezelim mi? De sen, sen niye sunucudan çıktın? Dur, takas bölümüne bir bakalım.
Ben çıkmadım ki.
Egermen eksi diyor.
Kömür kazıyorum ben. Eksi tabii, bizim internetimiz on numara. Herkes kıskanıyor bizim interneti.
Bence benim internette sıkıntı var.
Mükemmel bir internetimiz var.
Benim internet iki tik. Şu an herkes ışınlanıyor bende.
Bende full gözüküyor.
bin iki yüz, bin beş yüz yirmi iki M S. <laughs> Şimdi burada shulker, bu ne? Devil Totem. Aa, buradan yapılıyormuş.
Aha.
Bakın. Hawkeye'in yayı, bu çok iyi ya. Bu yayı nasıl alabiliriz? Bir dakika, kurucuya bak şimdi. Excel'ine yay versene. <laughs> Kurucudan yay istedim. Kazmalar. Kazma yükseltmeleri var da bu kazma mı, bu işe yarıyor mu acaba?
Atmış beni la.
Sen, sen yeni mi fark ediyorsun attığını?
Plugin. He. Yarım saattir kazıyorum. Daha yeni attım.
Aa, hayır ya, bu cidden tırpanmış. O kötü oldu ya. Yani hiçbir şey kasamıyormuşum. Şu Jigsaw var, biri benim yerime alıp dersin. İstemiyorum, ben bir oyuncunun kazmasını alacağım. Sonra kurucu diyecek ki dolandırıcı. Ayaz. Ayaz sen mi yay atacaksın kanka? O ne lan? <laughs> Neyse dur. Zombi set, bunları zaten biliyoruz. Ama alamayacağız çünkü Devil Coin'imiz yok abi. <laughs> Mod çekil, foto alacağım. Bu Fearless ne? Herobrine set bu da değil mi? Abi bunları alsak var ya ne sarar ya. Süper Egermen var ya, bir, bir kılıçlar var, görmen lazım ama alamıyoruz. Opsi burası mı oluyor?
Aa, ben kılıçlar falan hiç bakmadım ben.
Aa, P V P. <laughs> Tamam tamam Ayaz sakin tamam. Ya bu zehir olay.
Lan tek attı herif bana.
Zehir olay çok uyuz ya.
Çok da güçlü değilmiş yani bu tırpan arkadaşlar. Bu set de güçlü değilmiş o kadar. Benim hala pingim çok mu yüksek?
Kömür kazdırtmıyor herif.
Bilgi menüsü. Site marketimiz var. Siteye göz atacağın. Kurallar. Sunucu kuralları. Bunlar zaten biliyoruz. Bir zahmet bilin yani. Kitler. Ben gece mavisi kiti aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten. En yükseği buymuş. Warp'lar, Discord. Warp'lara, Warp'lar sunucu dışında kasa, kasalar, kasılma, takas. Kit onlar zaten biliyoruz. Sandık yükseltme ne? P V üç yetkisi. He, buradan P slash P V'leri yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Battle Pass'imiz var. Battle Pass daha açılmamış herhalde. Günlük ödülümüz burada. Fakat ben günlük ödül de alamıyorum. Neyse dur. Şimdi.
Otomatik geliyor diye biliyorum. Bana da öyle oldu çünkü.
Ya benim P V P'm açık. Çok uyuz oluyorum ya. Bak şu korudu beni. Kralsın lan. Fearless, sevdim seni yavrum. Sen ne yapıyorsun? Şöyle gel ver. <laughs>
Devi dalıyor bana. Ben gizlice ortadan kömür kazıyorum.
Bu ne? End dünyası. End'e de gidemiyoruz ya. Dur şimdi. Biz kömür mü kazarak mı şimdi başlayacağız abi her şeyi? Ya ben P V P atmak istiyorum insanlar.
Hadi ben de dalmaya çalışayım bari.
Ben de P V P atmak istiyorum.
P V P atıyorum bak. Sesim de yok.
Neredesin sen?
Gel lan buraya. Nihat mı?
Dur orası.
Ne? Nihat'ı kaç şey yapıyorum. Işınlanıyorsunuz siz ya.
<laughs> Senin de sorunlar.
Vur vur.
Canı bir ya. Bende de fly var. Ben savaştayken uçamıyorum.
Fearless geldi, Fearless. Lan git. Git. Egamen git.
Tek attım. <laughs>
Öldürdü.
P V P atalım mı?
Ben şunları bırakayım. Şey yapayım. Takas atayım. Bak.
Egemen'le P V P atalım mı acaba? Geliyor mu? Yok. Bunlar beni koruyor lan. <laughs> Nihat'a saldırıyorlar. Nihat öldü. <laughs> Ben böyle şey kasarım lan. K D kasarım. <laughs> Fearless vursana bana. Kim geldi? Urpak geldi. Egermen. Tamam. Kan sana kaç vuruyorum bu arada? Bir bakayım mı?
Alacaklar mı bana?
Bir bakalım mı kaç vuruyorum sana?
Gel. Gel. Ama sonra bana da alacaklar ha.
Dur.
Bak.
Tek attım.
Aa, tek at. Hiçbir şey yok ki. <laughs> Deri set. Koruma bir.
Nihat'a vurunca üç kalp üç kalp götürüyorum. Hadi. Oğlum ben fly açamıyorum şey varken. Hadi lan. Hadi son can. Lan yarım kalp.
Ha.
Ha ben mi öldürdüm? Evet ben öldürdüm, tamam. Bir pink var gibi ama yok gibi de, neyse. Ortayı kaptık bu arada. Kimse bize saldırmıyor. Şu bizden herhalde. Dede de bizden. Urpak da bizden. Tek Nihat bizden değil.
Ya çankları açıyorsun.
Nihat geri geliyor ya. Tamam Nihat da bizden artık. Nihat da bizden gençler. <laughs> Gelin bir foto alalım bari toplu. <laughs> Şuna bak.
Ha es doğru doğru. Al al. Bana lazım olur.
<laughs> Tamam. Buraya bakın.
Ben niye Steve'yim? Bir dakika, ben içeride kaldım. Heh.
Tamam buraya bakın hepiniz. Ya beni bir etiketlemeyin, ekranda etiket şeyi çıkıyor.
F, F bir yap.
F bir doğru.
Ama o da olmuyor.
Ben F bir... Şu Jigsaw'a saldırın. Jigsaw hepimizi kesiyor.
Lan ben bir F beşten çıkamadım bir türlü ha.
<laughs> Ben de çıkamadım ilk. Afalladım bir. Ya şunun üstündeki şey çok uyuz ya. Cadı şey var ya.
Ya bak şu Nihat'a var ya öyle bir ayaz, ay, ayaz diyorum. Ayar oldum ki.
Ya ben şeye çok uyuz oldum. Bu çocuğun ismi neydi? Jigsaw. Jigsaw'e ayrı bir tilt oldum ya.
Nihat'a dal. Nihat'a dal. İlk defa Jigsaw'ı so...
Jigsaw'e de al abi.
Ben mi öldürdüm? Yok ya.
Ya beş yaşında mısın kardeşim ya?
Nihat git lan.
<laughs> Jigsaw'e çok uyuz oldum ya. Rexay kılıç takas.
Adama vuramıyorum ki. Vurunca canı bile gitmiyor.
Kime? Nihat'a mı?
Nihat. Hepsini dızladım içeride.
Nihat benden ama. Bana vurmuyoruz.
Oh.
Bu bana takas istiyor. Ama ben takas kabul etmeyeceğim. Ayaz'a sor. O benim avukatım. <laughs> Nihat bak <laughs> dedeye saldırıyor.
Oh.
Benim fly'ım var. Ayaz kılıçlarımızı takaslayalım mı Rexay'la? <laughs> Cidden gitti ona sordu ya, şaka gibisin. Bu ne? Koyun dönüştürücü. Bende koyun yok. Hani bana birisi ok verecekti.
Ok verecek.
Yay. Yay yay şu var ya, bing bing ses çıkaran. Yay versenize.
Bende sesler kapalı.
Ben seçtim. <laughs> Ayaz şimdi beni banlayacak. Neyse dur. Ya bana ben kazma istiyorum ya. Aa yine yine toplanıyorlar etrafıma. Egermen attı oyuncu.
Sekiz kere öldüm ya.
<laughs> Kim beni etiketledi? Ok.
Fakir garibana.
Al işte. Ya, yakıştı mı sana? Oğlum set çok iyiymiş. Kulakları var bu arada setin. Miyav. Aa bak şimdi ben buraya. Dur senin için şey yapalım. Sana bir tane şey çıkaralım değil mi?
Kime?
Thumbnail. Ay ya ama vurmayın işte.
Ha evet evet. Hı.
Benim abi benim pinge bak. Ya kanka ne al. Ha.
Bende de var.
Gitti beni bana vurdu, fly'ımı çek çekti ya. Bak benim yine fly'ım gitti. Ben sana hemen thumbnail, bakın arkadaşlar editöre videoda thumbnail çıkarıyorum. İzleyin. Ama Fatih
Kim lan? Bu Urpak. Şimdi ben bir daha ne yapacaktım?
Aa Fatih'e çok uyuz oldum ya. Üstündeki set de. Heh, tamam. Şu hala benim kılıcı istiyor. <laughs> Tamam bak şimdi ben şimdi çıkarabilirim. O fight atarken. Tamam çıkarttım. Gel istiyorsan.
Adam hala beni kovalıyor ya.
Gel istiyorsan şimdi öldürüyor mu? Ne yapıyorsan yap. Ben çıkarttım baba. Tamam kim kimle kapışıyor? Egermen yine tek yedi Nihat'tan. <laughs> Ya geliyor bu yine.
Oğlum ben birine
Oo, Egermen'in pingi bak lan.
Aha öldü.
Egermen bir tiki.
Lan iki bin altı yüz yirmi ping.
Ya ben yine K D M dörtte dört yapmışım. Pingim iki yüz on sekiz. Egermen bence bu videoyu bitirelim bu pingle kanka, zirvede bırakalım. dört yüz on dokuza çıktı. Nasıl fikir?
Aynen şey başlık şeyi de belli.
Setim renk değiştiriyor benim.
Şey kurucu da çıktı zaten.
Ya te, şey e, spam gel, spam gel, spam. Gencolar. Herkes. Herkes beni duyuyor gibi. Spam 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 spam. Benim ping yine fırlıyor. <laughs>
Elmas blok. Elmas. Zümrüt görüyor musun?
Renk sen sen sende renk renk değiştiriyor mu?
Abin zengin.
Sende vardı üstünde kıyafet.
Yo. Aynen.
Bende mi değiştiriyor bir tek? Şu, şu bana trade atıp duruyor.
Ne diyor? Dur bakayım.
Ben kılıcımı vermeyeceğim.
Bana da şey yaptılar. Mavi ha bulmacaymış.
Ya ben vermeyeceğim şu kılıcı. At bana. A at bana. Arkadaşlar neyse ben Capex Network'ın I P'sini vesaire bırakacağım aşağıya. Bundan sonraki bölüm zaten Skyblock tanıtımı olacak. Kendinize çok iyi bakın. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTuber olduğum için oyuncularla takas yapmak istemiyorum. Çünkü herhangi bir sorun çıktığında başıma kalmasını istemiyorum olayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Şu yatarak gelen kim bilmiyorum ama bu yatarak <laughs> yatalak oldu.
Diyecek. Birlis birlis.
Görüşmek üzere. Bay bay.